Bitiriyorsun. Elleme, elleme, yeme. Ya ben dökeyim onu. Ben dökeyim. Ya sonuncu o, ben dökeyim. Lütfen, lütfen, lütfen. Ya ben dökeceğim. Ya ben dökeceğim. Eyvah. Bak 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 saldırıyor. Hayır, hayır. Aa, elim yanıyor. Bildiğiniz taş arkadaşlar. <laughs> Ben Hilal. Hepiniz hoş geldiniz. Önlüklerimizi de taktığımıza göre o zaman size bugün ne yapacağımızı söyleyelim. Ne yapıyoruz bugün Hasan Usta? Jelibon değil, bonibon. <laughs> Bugün bonibon pişireceğiz. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar kanalımıza abone olmuyorsunuz. Videomuzu izliyorsunuz ama unutuyorsunuz değil mi?
Evet.
Unutmayın arkadaşlar, kanalımıza lütfen abone olun. Videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı da unutmayın. O zaman geçelim. Tatam, tenceremizi aldığımıza göre hemen bonibonlarımız gelsin. Açalım önce bir tane bonibonumuzu şöyle açalım. Bunlar böyle paketliymiş. Bonibonlarımızı çıkarayım ben. Sen de dök Hasan Usta, tamam mı? Hani nasıl dökeceksin? Kapağını açman <laughs> lazım, böyle yapıyor. Açtım. Dökebilirsin. Dök hadi. Oo, çok güzel. Ben de dökeyim. Ya sen yine yiyorsun ama dış ses. Olmaz. Olmaz. Sen bizim malzemelerimizi bitiriyorsun. Elleme, elleme. Yeme de. Yeme de.
Yeme.
Bitiyor de.
Bitiyor.
Yeme. Diğerlerini de dökelim. Bonibonlarımızı şöyle sıraladık. Tamam. Tek tek dökeceğiz şimdi. Hadi dökelim Hasan. Başla.
Başlayacağım.
Tamam, sen onu al. Ben de bunu alacağım. Döküyorum.
Ben dökeceğim.
Çok güzel şu an. Hepsini yiyebilirim. Dökelim.
Altı bitmiş.
<laughs> Bitmiş, niye koydun oraya? Döküyorum. Oo. Hasan, bunların hepsini biz yesek olur mu?
Oraya.
Olur. <laughs> Ama ben yiyeceğim, sen değil.
Tamam.
Ben yiyeyim.
Ben yiyeceğim.
Sen yeme.
Ya.
Sen yeme anneciğim.
Yiyeceğim.
Ya biz babanla yiyelim bunları. Sen çok yedin ya. Ver ben açayım. Açtım. Acaba jelibon gibi mi olacak? Buna da su falan ekleyecek miyiz? Biliyorsunuz jelibon videomuzu izlediyseniz ona biz hiçbir şey eklememiştik. Sonradan su eklemek aklımıza geldi. Acaba buna da süt mü eklesek? Sence nasıl olur dış ses? Süt mü ekleyelim? Çünkü çikolata ya, bu yoğunlaşacak. Ama bilmiyorum, şu kabukları var ya, bunlar kabuklarından eriyecek mi acaba? Neyse bakalım, deneyeceğiz, göreceğiz. Hop. Bunlar bu arada yupo draje, yani kakaolu draje şekerleme. Biz bonibon diyoruz bunlara. Öyle işte. <laughs>
Aç şunu.
Dur, açamadın mı?
Açıldı.
Açtı. Bu arada arkadaşlar böyle bizim eritmemizi, pişirmemizi istediğiniz bir şeyler varsa bence yorumlara yazın. Biz çok seviyoruz mutfak aktivitelerini. Yaparız yani. Değil mi Hasan? Yaparız.
Yapıyoruz.
Ne yaparız mesela?
Cebine.
Bu jelibon çok sevmiş, sürekli jelibon diyor. Jelibon erittik, çikolata erittik. Başka ne erittik? Başka bir şey erittik mi dış ses?
Bilmiyorum.
İşte dondurma yaptık jelibonlardan. Yani şimdi de bonibon eriteceğiz. Sizin aklınıza gelen varsa yazın. Onları da pişiririz, eritiriz yani. <laughs> Ay sen ben konuşurken hepsini bitirmişsin.
Bitirmiştim.
Bitirmiştim. Hop. Ay çok güzel oldu.
Ah.
Boncuk gibi aynı hepsi. Oo. Ya ben dökeyim onu. Ben dökeyim. Ya sonuncu o, ben dökeyim. Lütfen, lütfen, lütfen. Ya ben beraber dökelim. Ama sen yiyorsun.
Hasan yeme.
Yeme, bitiyor. Baban gibisin aynı, bitiriyorsun. Ya ben dökeceğim. Ya ben dökeceğim. Eyvah. Ben dökeceğim işte. <laughs> Ben dökeceğim. Hepsi gitti.
Bak döktü.
Hepsini döktüm buralara. Döküldü. Al işte. Ver, ver bize. O bizim gitti. Sen de mi yiyorsun? Ben de yerim o zaman. Dur tamam, bitecek tamam. Ya bırakın ya, bırakın. Bitiriyorlar. Ay şöyle yapalım, şöyle yapalım, şöyle yapalım. Çok istedim. Yemeyeceksin. Hayır bak böyle yap, böyle yap.
Açayım.
Ay dur. Tamam böyle yap. Bak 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 bak. Benim gibi yap. Ay çok güzel oluyor. Ama döküyorsun sen yaparken. Bak. Ya versene. Bu da dökülenleri yiyor. Anneciğim dökme, baban yiyor. Heh, böyle yapalım. Bak bak bakın bakın bakın, çok güzel renkleri. Çok tatlı. Şöyle avuçlayayım hatta. Hayır yeme ya, yeme. Ama bitiriyorsunuz siz. Bitiriyorsunuz. Hayır. Tamam. O zaman biz pişirmeye geçiyoruz. Geç çabuk. Bak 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 saldırıyor. Hayır hayır. Hayır. Ocağımızın altını açıyoruz.
Açıyoruz.
Şimdi bakalım biraz bekleyelim. Ay şey gibi geldi sanki, mısır patlayacakmış gibi oldu. Size de öyle olmadı mı? Aa, bir günde çikolatalı mısır yapalım. Yapalım mı? İstiyorsanız yapalım. Bir günde çikolatalı mısır yapalım. Hasan tamam mı? Çikolatalı mısır yapacağız bir daha. Böyle pat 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 patlayacak.
Tamam.
Oley tamam anlaştık. Bir dahakine onu yapacağız. Ama hiç erimiyor sanki bu. Yine biz bir şeyi yanlış yapıyoruz ama neyi yanlış yapıyoruz bilmiyorum. Biraz erimesi lazım. O zaman süt ekleyelim. Biraz erisin, süt ekleyelim. Dur bakalım eriyip erimediğini anlayalım değil mi anneciğim? Karıştır bakalım eriyor mu?
Hiçbir şey yok. Bence bunlar erimeyecek. Çünkü dış kabukları var ya. Bunlar bence erimeyecek. Bunlar kızarıyor muymuş? Ya kızarırsa bunlar?
Kaynasın.
Süt mü ekleyelim kaynasın? Biraz bekleyelim ya. Bakayım. Olur olur. Aa, şeker kokusu geliyor.
Bak orası şey oldu.
Evet evet, elini biraz çek, uzak dur. Evet evet, erimeye başlıyor bu.
Duman çıkıyor.
Biraz, evet biraz beklememiz lazım. Bence beklememiz lazım. Jelibon gibi koktu değil mi Hasan? Oo, bir tane eridi.
Anne bak.
Bakın bir tane eridi. Bir tane eridi. Bakın bir tanesi eridi. Biz bunlar tek tek mi eriyecek şimdi? Herhalde tek tek eriyecek. Karıştırma sesi azaldı böyle, şıngırdaması az geliyor.
Anne. Anne evde.
Evet eriyor. Bak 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 bak. Dış ses göstersene, dış ses bak. Bak dış ses. Gördün mü? Eriyor, tencerenin dibine yapışacak şimdi bu. Ondan sonra biraz erisin, süt ekleyeceğiz biz buna. Bence biz buna biraz süt ekleyelim çünkü bu biraz böyle bir değişik bir şey oldu. Kabukları yapıştı. Hasan sen bunu tut, ben süt getiriyorum, tamam mı? Şimdi sütümüzü döküyoruz. Şöyle.
Yeter yeter, çok dökme.
Oo, çok güzel oldu. Geliyorum hemen. Bunu dolaba kaldıralım. Aa, fokur diyor bu, yine fokur. Aa, yapışmış buralar.
Kazı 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 kazı.
Aa, yapışmış bu. Ya neden karıştırmadınız hiç dış ses? Nereye gidiyorsun?
Nereye?
Aa,
Nereye gidiyorsun? Nereye gideceksin?
Tamam hadi.
Tamam hadi ben karıştırıyorum.
Geç.
Bak geri geliyor bak. Gel. <laughs> Meraklı. Fokurduyor. Biz hep hata yapıyoruz. Hep sonradan ekliyoruz ama şu an
Söyledim. Sana dış ses, dur sesimi duyun. Dış ses olarak söyledim.
işte sakalın yok ki dinleyelim.
Evet.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. Bunun kabukları erimiyor. Bunun hayır erimiyor.
Erecek erecek.
İç çikolatası eridi. Bak görüyor musunuz? Şunlar hep kabuk. Arkadaşlar bu daha fazla erimiyor. Kabuklarını şöyle size göstereyim. Bu puding gibi oldu. Biz bunu hemen kaselere dökelim. Yoksa donmaya başlayacak. Hemen dökelim. Hadi geçelim. Geçelim, kapattık. Şimdi kaselerimize bunu dökeceğiz. Şöyle kaşıkla mı döksek? Dur bir dakika. Dış ses. Aa, elim yandı.
Yandım.
<laughs> Elim yandı. Çok sıcak. Bir damla geldi. Çikolata çok sıcak oluyormuş. Of, çok acıdı. Gerçekten çok fena. Bu yeterli buna. Şöyle tadımlık zaten yapıyoruz.
Ya bunu kim yiyecek ya?
Hayatım tadımlık. Sen hepsini yemek istiyorsun herhalde.
Evet.
Şimdi bunu da buna dökelim. Tamam. Sonuncuyu da boşaltalım içine.
Oo. Bence bunlar çabuk donacak. Sizce?
Donar ya, dolaba atarsak donar bence.
Çünkü çikolata ya. Çabuk donar, jelibon gibi olmaz. Jelibonu çok beklemiştik.
Ama biz yine bekleyelim, tadı tam güzel olsun.
Tabii tabii. Sen ne yapıyorsun orada?
<laughs>
Aa, kendine bonibon saklamış. Nereden buldun?
Hani nerede onlar?
Sakladın mı? Nerede?
Nereden alıyorsun?
Nerede bonibonlar?
Bak bak cebinden alıyor, bak bak.
Aa, cebine <laughs> saklamış.
<laughs>
Seni gidi gidi. Hani bana? <laughs> Hani bana? <laughs> Bitti. Bu kadar. Tenceremizi şöyle çekelim.
Yani o kadar bonibondan şu üçü mü çıktı?
Tabii canım, bence bu kadar çıkması bile güzel bir şey yani. Güzel çıktı. Sen doymayacaksın herhalde. Doyurucu bir şey bekledi. Ben şimdi bunları dolaba atıyorum. Biraz donsun bunlar, dolapta beklesin. Akşam geliriz. Tadına bakalım. Tadına bakınca yani size nasıl bir tat olduğunu o zaman söylerim. Hadi gidiyoruz dolaba.
A few moments later.
Ta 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 ta. <laughs> Oo Hasan, bildiğim bu taşlaşmış. Bence biz bunu kaşık falan batıramayız. Baksanıza. Bakayım, dur kaşıkla deneyeceğim. Bir dakika.
Bum,
Gerçekten taşlaşmış. Şaka yapmıyorum. Şuna bakın. Ve ben bunu buzluğa atmadım. Yani buzdolabının içine koydum. Geri eritsek ama buradan çıkarıp nasıl eriteceğiz? Geri çıkmaz ki. Nasıl yiyeceğiz? Keşke hiç koymasaydık. Açıkta da beklese olurmuş. Şöyle tatmaya çalışacağım. Bonibon tadı hala. Hala bonibon tadı. O zaman dediğin gibi biz bunu dışarıda bekletelim. Yine bir şeyi beceremedik.
Yine olmadı ya.
Yine olmadı. Hasan çıkmıyor. Bildiğiniz taş arkadaşlar. <laughs> Yani siz bunu denerseniz buzdolabına falan atmayın. Açıkta beklesin. Bir de hemen yiyin. Yoksa böyle çok sert hale geliyor.
Oha.
Tamam. Hasan da istedi. Bir dakika, ona da tattıralım. Tamam, nasıl? Güzel mi? Güzel. Hasan'a göre çikolatalı her şey güzel. Yani biz böyle yaptık. Bonibonları eritip bu videomuzun da sonuna gelmiş olduk. Tadına da baktık. Sizin için bonibonları erittik. Sizin için de tadına baktık.
Aşkım. Yiyeceğim, yiyeceğim.
Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğenenler videomuzu beğensin, yorum yapsın ve kanalımıza abone olmayı unutmasın. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. <laughs>
Aşkım.